Arkadaşlar merhaba, yeni bir ders videomla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki tarihin ikinci ünitesi olan İlk Çağ uygarlıklarından Mezopotamya uygarlıklarını işlemiştik. Şimdi de Anadolu uygarlıklarını işleyeceğiz. Anadolu uygarlıklarına baktığımız zaman Hititler, Frigyalılar, Lidyalılar, İyonyalılar, Urartular şeklinde. Mesela bize soruda sordu, aşağıdakilerden hangisi Anadolu uygarlıklarından biri değildir? Veya aşağıdakilerden hangisi Anadolu uygarlıklarından biridir gibi. Lütfen bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Anadolu uygarlıklarını, Mezopotamya uygarlıklarını, Ege Yunan uygarlıklarını, Uzak Doğu uygarlıklarını, Doğu Akdeniz uygarlıklarının hiçbirini birbiriyle karıştırmamamız gerekiyor. Şimdi ilk olarak Hititlerle başlayacak olursak arkadaşlar. Hititler Anadolu'ya göç yoluyla gelmişlerdir. Göç yoluyla geldiler. Hattuşaş, Boğazköy, başkent. Günümüzde Çorum sınırları içerisinde. Şöyle Çorum yazalım. Yine arkadaşlar bunların yönetiminde kral, kralın yanında Tavananna adı verilen kraliçe ve Pankuş adı verilen bir meclis vardır. Kral artı Tavananna kraliçe artı Pankuş adı verilen meclis vardır. Kral aynı zamanda başyargıç artı başrahip artı başkomutandır. Komutandır. Yine Anadolu'ya bu dönemde arkadaşlar Hititler'de oluşan çok tanrılı din inanışından dolayı bin tanrı ili deniliyor. Bin tanrı ili. Ve kralların tanrılara hesap vermek amacıyla yazmış olduğu anallar objektif tarih yazıcılığının başlangıcıdır arkadaşlar. Çünkü krallar tanrılara hesap vermek için yaptıklarından sürekli doğruları yazıyorlar ve biz de tarafsız objektif tarih yazıcılığının başlangıcı olarak Hititleri sayıyoruz arkadaşlar. Anallar objektif tarih yazıcılığının başlangıcı diyelim. Başlangıcı. Yine arkadaşlar Mısırlılarla yapmış oldukları Kadeş Savaşı var. Bu Kadeş Savaşı'nın nedeni de Kuzey Suriye hakimiyetidir. Yine bu savaştan sonra Mısırlılarla imzaladıkları Kadeş Antlaşması tarihte bilinen ilk yazılı antlaşmasıdır. Hititlerle Mısırlılar arasında yapılan Kadeş Savaşı'ndan sonra yapılan Kadeş Antlaşması tarihte bilinen ilk yazılı anlaşmadır. Şöyle yazalım. Kadeş Savaşı Nedeni Kuzey Suriye hakimiyeti. Yine bundan sonra şuraya Mısır ve Hitit yazmayı unuttuk. Mısır, Hitit ve bundan sonra yapılan Kadeş Antlaşması arkadaşlar. Bilinen ilk yazılı anlaşma. Bilinen ilk yazılı antlaşma. Heykelcilik ve kabartma sanatında gelişme gösterdiler. Ve Ege göçleriyle sarsılan Hitit Devleti Asurlular tarafından yıkılıyor arkadaşlar. Asurlular tarafından yıkıldı. Eserleri İvriz ve yazılı kaya kabartmaları, Aslan Kapı, Kral Kapısı. Toplumsal sınıflaşma da var. Şimdi Hititleri anlatacak olursam tekrar baştan Anadolu'ya göç yoluyla gel geldiklerini biliyorum. Ee, Hattuşaş, Boğazköy başkentleri günümüzde Çorum sınırlarında. Yönetimde kral artı Tavananna adı verilen kraliçe, Pankuş adı verilen meclis vardır. Kral aynı zamanda hem baş yargıç, baş rahip, başkomutandır arkadaşlar. Anallar objektif tarih yazıcılığının başlangıcı kabul ediliyor. Peki bu anallar ne? Ta- kralların tanrılara hesap vermek amacıyla yazmış oldukları yıllıklardır arkadaşlar. Ve bunlar krallara, tanrılara hesap vermek amacıyla yapıldığı için objektif bir şekilde yazılıyor. Yine Mısırlarla yapılan Kadeş Savaşı'mız var. Bu Kadeş Savaşı Kuzey Suriye hakimiyeti için yapılıyor arkadaşlar ve Kuzey Suriye hakimiyetinden sonra yapılan bu savaşta Kadeş Anlaşması imzalanıyor. Ve Kadeş Anlaşması tarihte bilinen ilk yazılı anlaşmadır. Yani soruda tarihte bilinen ilk yazılı anlaşma aşağıdakilerden hangisidir dediğinde bizim bilmemiz gereken Kadeş Anlaşması'dır arkadaşlar. Yine Hititler heykelcilik ve kabartma sanatlarında ileri gidiyorlar. Öz, önemli eserler arasında zaten İvriz ve Yazılıkaya kabartmaları var, Aslan Kapı var, e, Kral Kapısı var ve Yazmış oldukları anallar var arkadaşlar. Yine Hititlerde toplumsal sınıflaşma var. İşte halk, soylular, tüccarlar, zenginler, köleler, yarı köleler gibi toplumsal sınıflara ayrılıyor. Ve arkadaşlar Ege göçleriyle sarsılan Hitit devletlerini, devletini Asurlular yıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde Hititleri bilmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi de gelelim Frigyalılara. Kızılırmak ve Menderes Nehri civarında. Bu civarda başkent Gordion yani Ankara, Polatlı. Yine arkadaşlar en kralları kralları Gordios, en önemlisi Midas. Tarım, hayvancılık ve ticaretle uğraşıyorlar. Tarımı koruyan sert kanunlar var arkadaşlar. Tarımı koruyan sert kanunlar. Ne bunlar? Öküz öldürmenin ve saban kırmanın cezası ölümdür. Ölüm. Yine arkadaşlar en önemli tanrıları da bereket tanrıçası Kibele. En önemli tanrıları bereket tanrıçası Kibele. Tapetes adı verilen halıyı dokuyorlar arkadaşlar. Tapetes adı verilen halı dokuması. Bu önemli çıkıyor sorularda, tapetes adlı halı ve şu çıkıyor arkadaşlar. Fibula adı verilen çatal iğneyi yapıyorlar. Adı verilen çatal iğneyi yapıyorlar. İlk fable örneklerini veriyorlar. Eserleri ise Midas Anıtı, Aslankaya Anıtı ve tümülüsler. Tümülüslerde odalı mezarlar arkadaşlar. Şöyle mezarlar diyebiliriz.
Şimdi tekrar Frigyalılara değinecek olursam Kızılırmak ve Menderes Nehri civarında kuruyor, kuruluyorlar. Başkentleri Gordion, yani günümüzdeki Ankara Polatlı'dır arkadaşlar. Kralları Gordios, en önemli kralları Midas. Bunlar tarım, hayvancılık ve ticaretle uğraşıyorlar. Bu yüzden de tarımı koruyan sert kanunlar yapmışlardır. Nasıl bir kanun bunlar? Öküz öldürmek ve saban kırmanın cezası ölümdür. Eğer siz Frigyalılarda öküzü öldürüp sabanı kırdıysanız arkadaşlar ölümle yargılanıyorsunuz. Bu önemli. Yine bereket tanrıçası Kibele onlar için çok önemli bir tanrı. Bunu da altını çizelim. Ve Tapetes adlı halıyı dokuyorlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Yine fibula adı verilen çatalı yine Frigyalılara ait. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Eserleri ise Aslankaya Anıtı, Midas Anıtı ve Tümülüslerdir. Arkadaşlar yine ilk fabula örneklerinin e, Frigyalılarda olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim Lidyalılara. Lidyalılar. Arkadaşlar Lidyalılar Gediz ve Küçük Menderes Nehri civarında kuruluyor. Gediz ve Küçük Menderes. Başkent Sart, yani Manisa arkadaşlar günümüzde. En önemli kralları Karun. Karun. Yine tarım, hayvancılık ve ticaretle uğraşıyorlar. Lidyalılar arkadaşlar yolların güvenliğini sağlıyorlar. Yolların. Yine ilk kez ticarette devlet sigorta sistemi uyguluyorlar. Ticarette devlet sigorta sistemini uyguluyorlar arkadaşlar. Uyguladılar. Ve arkadaşlar Lidyalılarla alakalı söyleyebileceğim en önemli şey, takasa son vererek parayı buluyorlar. Buldukları para da altındır. Takasa son vererek parayı buldular. Ve para altın arkadaşlar. Ve bunlar takasa son vererek parayı buluyorlar dedik. Ve aynı zamanda arkadaşlar parayı buldukları için ordularında ücretli askerler yer alıyor. Ücretli askerler alıyorlar diyelim. Çok tanrılı Din anlayışı var. Lidyalılarda yolu, Ezop masalları, Karun hazineleri, Kanatlı at biliyorsunuz ki, Kibele Tapınağı. Yine tekrar edecek olursak Lidyalıları Küçük Menderes ve Gediz Nehri civarında arkadaşlar. Başkent Sart yani Manisa günümüzde en önemli kralları Karun'dur. Ve tarım, hayvancılık, ticaretle uğraşıyorlar. E, ticarette yolların güvenliğini sağlıyorlar, sağlıyorlar ve ilk kez devlet sigorta sistemini uyguluyorlar arkadaşlar. Ve en önemli bulmuş oldukları icat da takasa son vererek paradır arkadaşlar. Parayı buluyorlar ve para da altın biliyorsunuz ki. Yine parayı buldukları için ordularında ücretli askerler yer alıyor bunların. Çok tanrılı bir din anlayışı vardır. Eserleri ise Kral Yolu. Arkadaşlar Kral Yolu biliyorsunuz ticaret yolları arasında İpek, Baharat, Kral, Kürk yolu arasında Kral Yolu önemli bir ticaret yoludur ve Lidyalılara aittir. Yine Ezop masalları, Karun hazineleri, Kanatlı At, Kibele Tapınağı önemli eserleri arasındadır. Arkadaşlar şimdi de gelelim dördüncü uygarlığımız olan İyonyalılara. Arkadaşlar İyonyalılar biliyorsunuz ki İzmir ve çevresinde kuruluyor. İzmir ve çevresi. Şehir devletleri şeklinde örgütleniyorlar. Şehir devletleri şeklinde örgütleniyorlarsa ne yoktu? Siyasi birlik yoktu arkadaşlar. Unutmayalım. Şehir devletleri şeklinde örgütlenme var. Siyasi birlik yok. Yine önemli şehir devletleri İzmir, Efes, Milet, Foça, Bergama gibi arkadaşlar. Bergama gibi. Yine biliyorsunuz ki İyonyalılar da deniz ticareti ve kolonicilikle uğraşıyorlar arkadaşlar. Deniz ticareti ve kolonicilik mevcut. Ve arkadaşlar coğrafi konum, deniz ticareti, serbest yönetim anlayışı, ekonomik zenginlik ve özgür düşünceden dolayı İyonyalılarda bilim gelişmiştir. Şöyle yazalım. Coğrafi konum, ekonomik zenginlik, deniz ticareti, serbest yönetim anlayışı Anlayış özgür düşünceyi doğuruyor. Ve arkasından arkadaşlar bilim gelişiyor. Ot, Diyojen, Öklit, Homeros, Hipokrat önemli bilim adamları. Saray ve tapınak mimarisini gelişiyorlar. Hera Tapınağı, şöyle önemli eserleri. Apollon Tapınağı, İlyada ve Odessa destanları. Tekrar edecek olursak arkadaşlar İyonyalıları İzmir ve çevresinde kuruluyor. Bunlar da şehir devletleri şeklinde örgütlendikleri için siyasi birlik yok. Önemli şehir devletleri arasında İzmir, Efes, Milet, Foça, Bergama gibi sayabiliriz. Deniz ticareti ve korucuculukla uğraşıyorlar. Yine aynı zamanda arkadaşlar coğrafi konum, ekonomik zenginlik, deniz ticareti, serbest yönetim anlayışından dolayı özgür düşünce gelişiyor. Özgür düşünceden dolayı da bilim gelişiyor arkadaşlar ve önemli bilim adamları İyonyalılarda yetişmiş. Herodot, Herodot, Diyojen, Öklit, Homeros, Pisagor, Hipokrat gibidir. Yine saray ve tapınak mimarisinde gelişiyorlar. Eserlerine bakacak olursak en önemli eserlerinden Hera Tapınağı, Apollon Tapınağı, Artemis Tapınağı, Celsus Kütüphanesi, İlyada ve Odesya destanlarıdır arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar Urartulara. Urartulara. Öncelikle Doğu Anadolu'ya egemen oldu bunlar. Doğu Anadolu'ya egemen olmuşlardır. Egemen oldular. Başkent Tuşba arkadaşlar, yani günümüzde Van. Van merkezli konfederasyon şeklinde örgütleniyorlar. Merkezli konfederasyon şeklinde örgütlendiler. Kurucu kralları Sarduri birinci. Yine arkadaşlar bunlar da tarım, hayvancılık ve ticaretle uğraşıyorlar. Tarım, hayvancılık ve ticaret. Ve bu yüzden su kanalları yapıyorlar arkadaşlar. Kan- kanalları, tarımda kanalları yaptılar. Çok tanrılı din anlayışı var.
Mezarları ev ve oda şeklinde yapıyorlar. Mezarları ev ve oda şeklinde yapıyorlar. Ben buradan neyi anlıyorum? Mezarların ev ve oda şeklinde olduk, olduysa ahiret inancının göstergesi olduğunu anlamam gerekiyor. Yine hmm, önemli eserlerine bakacak olursak eserleri Şamran Su Kanalı önemli ve Van Kalesi'dir arkadaşlar. Bunlar önemli eserleri arasındadır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Urartulara da bakacak olursak Doğu Anadolu'ya egemen olduklarını bilmem gerekiyor. Başkentinin Tuşba yani Van olduğunu, Van merkezli konfederasyon şeklinde örgütlendiklerini, kurucu krallarının Sardur ve eserleri Şamran Su Kanalı önemli ve Van Kalesi'dir arkadaşlar.